Şimdi yeni bir yolumuz var. Yeni bir hedefimiz var. Üçüncü yolumuz Yeşil Sol Parti. Türkiye'nin her yerinde tüm halklarımızın sesi de olacak, sözü de olacak, rengi de olacak ve vekillerini parlamentoya gönderecek. Antep halkı, Antep halkı A K P'yi iyi tanır. Antep halkı depremde yaşadıklarını iyi bilir. Antep halkı pandemide yaşadıklarını iyi bilir. Antepliler yirmi bir yıldır A K P'nin ülkeyi ne hale getirdiğini çok iyi bilir. Evet, en son yaşadığımız deprem felaketinde ilk üç gün ortada olmayanlar, depremzedeleri kaderleriyle baş başa bırakanlar bilsin ki, bilsin ki on dört Mayıs tarihinde, on dört Mayıs tarihinde alacakları seçim sonucuyla birlikte esas kendi kaderlerini kendileri yaşayacaklar sevgili arkadaşlarım. Şimdi, şimdi sıra bizde. Şimdi sıra halkımızda. A K P'yi kendi kaderiyle baş başa bırakma zamanı geldi. O da halkımızın seçimlerde yapacağı tercihe bağlı. İki ayrı oy kullanacağız. Birinci oy Cumhurbaşkanı'nın değişimine dair. İkinci oy parlamento seçimlerine dair. En üst temsiliyetle Antep halkını parlamentoda en üst düzeyde ve çok sayıda milletvekiliyle temsil etme gücünü on dört Mayıs'ta sizlerden bekliyoruz, sizlerden istiyoruz sevgili halkımız.